My name is Hiroshi Ishiguro. I am a professor of
Japonya'daki Osaka Üniversitesi Mühendislik Bilimleri Enstitüsü'nde öğretmen Japon robot bilimci ve mühendis Hiroshi Ishiguro, on sekiz yıl uğraşarak kendisinin altı tane robot kopyasını yapmış ve bunları da günlük hayatta kendi yerine kullanmaya başlamış.
University Faculty of Engineering Science. And more than ten years ago, started my laboratory. The hair is a natural feature, I hope.
Okulda ders vermesi için eğittiği robot kopyasına kendi sesi, büyük bir dil modeli, kendi yazdığı kitapları, anlattığı dersleri vesaire yükleyen Hiroshi, başta bu robotu meşgul olduğum zamanlarda öğrencilere ders vermesi için kullanıyordum.
By the main feature is about the large language
Ama şimdi anlatacakları bittikten sonra dinleyicilerin sorduğu sorulara da cevap verebiliyor, demiş.
But now, after the six can answer the questions given by a
Vay be, gönder robotu çalışsın senin yerine. Diğerini de markete gönder. Karın dırdıra başladı mıydı koy öbür robotu, o dinlesin. Ah, kebap iş vallahi he. Robot bilimci olmak varmış arkadaş.
Then the Interpret context and body language.